Sevgili Dalaman T V takipçileri, uzun bir aradan sonra tekrar Dalaman Pazarı'ndayız. Ee, e, süper Dalaman Pazarı'ndayız. Niçin Dalaman Pazarı süper? Çünkü biliyorsunuz hem gerek zamanlama açısından, yani Perşembe günü olması açısından, gerekse haftanın sonuna doğru olması sebebiyle, e, bir de özellikle yöresel ürünlerin özellikle direkt üreticiden gelmesi vasıtasıyla Dalaman Pazarı e, eskiden salıydı, Perşembe'ye geçti. Perşembe'ye geçtikten sonra hakikaten gerek ürün kalitesi, gerek ürünlerin organikliği açısından, kalitesi açısından, tazeliği açısından önemli bir yere sahip. Bunu biliyoruz. Şimdi Dalaman Pazarı'na e, giriş yaptık. Dalko tarafından giriş yaptık. Bu Dalko tarafından e, ve diğer taraflardan girişlerde biliyorsunuz pandemi süresince ısı ölçümü yapılıyordu. Artık ısı ölçümü yapılmıyor ama e, ağırlıklı olarak biliyorsunuz e, maske takma var. Bu, bu tür toplu insanların olduğu yerlerde ama şöyle bakıyoruz, siz de göreceksiniz zaten. Maskeye işte yüzde ellinin üzerinde bir uyum var. Maske takmaya. Ben hani bu, bu bununla ilgili olarak da dedim ki hani pazara çıktım da insanlar fiyatları da görsünler. Mesela iki buçuk lira soğan. iki buçuk lira, şey iki buçuk kilosu on lira patates. Ee, bugün çok güzel bir hava var. Yani neredeyse işte yaz günleri artık pastırması da bitti de yaz günlerinden sonraki e, hafif bir e, işte sivitle, montla, hafif böyle e, iki iplik bir montla falan çıkıp da bir kazakla, yelekle görüyorsunuz. Çıkıp da burada alışveriş yapabilirsiniz. Dışarıya çıkabilirsiniz. Akşamları biraz serin oluyor. Ee, ben bu arada konuşurken tabii siz fiyatları da göreceksiniz. Ben olabildiğince fiyatları da yansıtmaya çalışacağım. Benim bu böyle pazar yerinde çektiğim, Dalaman pazar yerinde çektiğim görüntüler e, özellikle yurt dışındaki Dalaman'a gelmiş, Dalaman'dan ev almış arkadaşlarımız, e, e, tanıdıklarımız ve vatandaşlar tarafından özellikle yakinen takip ediliyor. Şu anda eminim ki Almanya'da, e, Hollanda'da ve başka yerlerde olan bir sürü insan bu videoyu izleyerek, yani burada da evleri var. İleride belki burayı tamamen yerleşecekler. Bu insanlar da Dalaman'da bu mevsimde işte e, pazar yeri nasıl, ortam nasıl e, bilgi sahibi oluyorlar. Biliyorsunuz yurt dışında özellikle bu tür taze ve sebzeler oldukça pahalı. Yani bizim e, gerçi dolardaki yükseliş sürüyor biliyorsunuz, on bir lira falan oldu. E, yükseliş devam ediyor ama onlar için tabii böyle taze ürünü taze bir şekilde bulmak onlar için biraz e, yani onlar biraz daha kilo bazında değil de tane bazında alışveriş yapıyorlar. Bu yıllardan beri böyledir. Aman tanrım, yedi de yedi doksan dokuz muz. Muz yedi doksan dokuz, üzüm sekiz T L. Armut beş lira. Elma, burası genelde hep elma olan stand, üç buçuk lira. Sarısı da var, kırmızısı da var.
Şurada bir kar, pekmezli kar yaptırmıştık burada. Bu arkadaş kaldırmış herhalde. Güzeldi. O görüntüler çok dikkat çekmişti. Kızartmalık sarı patates beş T L. Bugün biraz muz bolluğu var. Burası yeşillik standı. Marul, maydanoz, kıvırcık marul. Ben özellikle şu kıvırcık marulu çok seviyorum. Kahvaltıda filan da yeniyor. Kendim de diktim terasa. Şimdi turp olmazsa olmaz. Patlıcan, artık patlıcanın biraz mevsimi geçiyor. Domateslere bakıyorum ben. Domateslerde bir böyle bir şey yok. Yani artık o lezzet yok. Yani yaz aylarındaki lezzet yok. Yani bol miktarda su. Sera domatesi. O bildiğimiz böyle ekşimsi böyle domates tadı artık bu mevsimde yok. Yani bu, bu saatte yenilen domatesler sera domatesi. İncirleri görüyorsunuz. İncirler. Bu incir Elcik incirim bu. Kaya inciri. Ha, Elcik'teki. Tamam tamam. Ne kadar kilosu? altmış lira. Ha, tamam tamam. Çok güzel, aldım ben. Kaya inciri biliyorsunuz Ziraat Odası'nın ve İlçe Tarım Müdürlüğü'nün bu konuda bir coğrafi işaret çalışması var. Kaya inciri ve e, elcik soğanı ile ilgili. Özellikle kaya inciri konusunda ciddi bir çalışma var. Bu çalışmayı Ziraat Odası Başkanı ile bir röportaj yapacağız. E, ilçe ziraattaki arkadaşlarla da görüşeceğiz. Mantar, kültür mantarı yirmi lira. Bu, burası pazarın kuzey tarafı. Bu taraftan çekim daha kolay. Işık sıkıntısı olmuyor fazla. Ee, biliyorsunuz ben her çekimde söylemişimdir. Karşılardan ışıklar çarptığı için burada biraz ışık sıkıntısı oluyor. Ee, bu mısırımız Dalaman mısırı. Mısır nereli mısırı bu?
Aydın mısır abi.
Aydın mısırı. Ee, üç aydır falan var değil mi bu? iki üç aydır.
Haziran'ın ilk haftası başlar, Kasım'ın sonuna kadar.
Ha, tamam.
altı ay.
Tamam. Mısır gördüğünüz gibi yani üç dört ay, beş ay yenilebiliyor, haşlanabiliyor, közlenebiliyor. Bu cennet hurması. Üzümün en güzel zamanı. E, mandalinalar çıkmış. Mandalinalar biraz ufak, kabukları sert. E, bunlar da birkaç çeşit biliyorsunuz mandalinalar. Ama daha mandalin ve portakal patlaması yaşamıyoruz daha henüz. Şu anda limon. Limon gündemde. Limon pazarda iki buçuk lira. Toplamda bir lira seksen kuruş. E, bir yirmi civarında satış olmuş. E, pazarda iki buçuk liraya satılıyor. Mandalina e, üç kilogram on lira.
Portakal da aynı şekilde üç kilogram on lira. Çok ucuz tabii. Yani bu ihracat kanalları falan kapanınca bu üretim fazlası, özellikle Rusya'ya yapılan ihracat kapanınca üretim fazlası ister istemez çok fazla üretim olunca fiyatta o ister istemez düşüyor. Şu arka tarafta konfeksiyon pazarı var. Giysi pazarı var. Giysi pazarını hiç gezmedik. Ee, ama dedim ya giysi pazarından ziyade insanların bu sebze meyve pazarı çok dikkatini çekiyor. Pembe domates şu anda yenecek en iyi domates. altı T L. Çeri daha pahalı. Çeri, e, bu çeri domates arıyla döllemesi yapıldığı söyleniyor. Ee, ondan sonra tak üç liraya düşüyor domates. Normal sera domatesi. Hani benim az önce bahsettiğim bol miktarda suyu olan. Bu çeri domates genelde kahvaltıda iyi. Elma, armut, ayva kompostosu olursa. Nektar var. Hakikaten bugün bakıyorum çok seçme. Ürünler çok seçme. Artık bizim şansımızdan mıdır nedir yani? Epeydir gelmemiştim ben. Zeytin, siyah zeytin. Burada bir siyah zeytin pazarlığı var. Siyah zeytin on lira. Bunlar sofralık. Perşembe günleri biliyorsunuz sabahın erken saatlerinde Dalaman Belediye Başkanı ya da başkan yoksa vekili, vekili yoksa başkan yardımcısı sabah geliyorlar o karşıdaki o zabıta noktasında ee, dua okuyorlar. Güne öyle başlanıyor. Bu Dalaman Pazar yeri dokuz dönüm büyüklüğünde. Ee, Şubat'ta, Mart'ta bir hafta bir tarım fuarı var. Burayı bir haftalığına kapatacaklar. Pazar gününü değiştirecekler. Yani pazarın olduğu günü değiştirecekler. Özellikle bu e, tarım fuarı ile ilgili bir bilgilendirme yapacağız. Röportajlarımız olacak, çalışmalarımız olacak. dokuz dönüm e, burası kiraya verildi. beş, beş bin lira sanırım meclis kararıyla bir haftalığına kiraya verildi. Ama söz konusu fuar Türkiye çapında e, geçerliliği olan önemli ve ciddi bir fuarmış. E, bu anlamda Dalaman'da böyle fuarların yapılması bölgesel anlamda ekonomiye de katkı sağlayacak kanaatindeyim. Biraz ben kirayı az buldum ama e, olsun. Salatalıklar var. Turşuluk da olabilir. Evet zaten yazmış. Turşuluk yedi T L.
Domates iki buçuk lira. Burada iki buçuk lira. Çeri altı lira. sekiz lira altı lira arasında değişiyor. Dolmalık biber maşallah. Dolmalık biber iki tanesini yese adam doyacak yani. Fasulye, taze fasulye. Ha, fasulyeye bir parantez açmak istiyorum. Özellikle kapı fasulyesi Dalaman'da, yani taze fasulye hakikaten muhteşem bir şey. Yani etsiz bile yapsan, et kullanmasan bile o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki. Biz şimdi döndük dolaştık aynı yere geldik. Burada Fethiye değirmen tahini var. Ee, ondan sonra burada ışık çok ters. Gördüğünüz gibi Dalko'dan giriş bu taraf. Burada eskiden ısı kontrolü yapılıyordu. Bir de şu taraftan gidelim. Zabıta noktasına doğru. Kestane çıkmış. Kestane kırk lira, elli lira, otuz beş lira bandında. Ee, bu çoğaldıkça fiyat biraz daha oturur. Bu gördüğünüz zeytin çeşitleri. Sarımsak. Geçen sene sarımsak doksan liraya kadar çıktı biliyorsunuz. Fasulye. Mesela ben pazara gelsem bu fasulyeleri alırım. İki gün yenir yani. Haftanın yedi günü iki günü yenir. Şu biber çok güzel. Küçük biber, dolmalık biber. Dolmalık biber de ben küçüğü tercih ediyorum. Kilosu yedi lira. Burası aktarlarımız, kuru yemişçilerimiz. Bu bölüm böyle. Burası da şarküteriler, soğuk hava zinciri. Burada da neredeyse her perşembe bir dükkan kuruluyor, bir mağaza kuruluyor. Şimdi arkadaşlar, dostlar, tanıdıklar selam veriyorlar. Burası zabıta noktası.
Ama yemiyorum ki.
Zabıta noktası. Zabıta noktasında biliyorsunuz Dalaman Belediyesi pazar yerinde gezerken e, herhangi bir ürün kaybettiğinizde, cüzdan kaybettiğinizde, herhangi bir sıkıntıya girdiğinizde, çoluğunuzu çocuğunuzu kaybettiğinizde zabıta arkadaşlar gördüğünüz bu sistemle, bu elektronik sistemle dahili anons yapıyorlar, yardımcı oluyorlar.
E, görüyorsunuz. E, onlar daha birçok konuda da yardımcı oluyorlar. Hatta bazen ben bakıyorum burası emanetçi yeri gibi oluyor. Vatandaş yaptığı alışverişin bir kısmını buraya koyup geçerken yani e, zabıtanın sağladığı güvenle burada e, eşyalarını bırakıyorlar. Arkadaşlar kolay gelsin. Yardımcı oluyorlar. Yaşlılara, hastalara yardımcı oluyorlar. Dalaman Pazarı'nın en büyük sorunlarından birisi de inanılmaz bir otopark sorunu var. Özellikle bu pazar, salı pazarı yani e, şey Perşembe pazarında salı pazarına aklım gitti. Geçen hafta başkanla salı pazarına gitmiştik. E, biliyorsunuz Atakent'te o pazar. Salı günleri kuruluyor. Ee, en büyük sorun etrafta özellikle şimdi bu insanlar bir kere buraya e, ürünlerini getiriyorlar sergilemek için, araçla getiriyorlar. Ee, bir de vatandaş alışverişe geliyor. Yaya gelenler, yürüyerek gelenler hariç çevreden gelenler, biliyorsunuz Dalaman biraz geniş bir coğrafya. Bu insanların araçları vasıtasıyla bir kalabalık oluşuyor, bir yoğunluk oluşuyor. Ee, zaten etrafta da esnaf var, onların araçları falan derken bir yoğunluk var. Dalaman pazarında en büyük sıkıntılardan birisi de otopark sorunu. Bu yumurtalar, tereyağlar özellikle e, öğleden sonra saat iki üç gibi falan bitiyor. Çünkü vatandaş kendisi üretmiş, getirmiş. Zaten onun belli bir standart müşterisi var. O müşterilere satıyorlar. Bir müddet sonra bitiyor. Çok fazla bulunmuyor. O anlamda çok organik oluyor. Ee, bizim hanım mesela illaki diyor beyaz tereyağı istiyorum diyor. Biz gidiyoruz yani çok daha ekonomini buluyoruz. Sarısı marısı falan hayır kabul etmiyor. İlla beyaz olacak. Pazardan alınmış olacak. Onu tercih ediyor.
Özür dilerim. Ne oldu?
Burada böyle el yapımı oklavalar, sırt, sırt kaşıyıcılar, bunlar da var.
Bu iş olmaz. Bir kere
Bunlar hep bu insanların kendi üretimi. Burası gözlemeci. Gözlemeci. Bundan daha önce size bahsetmiştim.
Evet sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, on beş dakika, on altı dakika dolaşmışız. Ee, ben aslında hazırlıksız da geldim. Yani o ya işte pazar yerinde bir çekim yapayım. Ne konuşayım, neler söyleyeyim falan. Bu konuda biraz hazırlıksız geldim. Çok hazırlığa gerek yok. Şimdi bir arkadaşımızla geziyorsak burada, bir sohbet ediyorsak herhalde bunları söyleriz yani. Yani dışarıdan birisi sanki buraya gelmiş gibi bir şey anlatmaya çalışsak yine bu şekilde anlatırız. Ee, umarım ses iyidir. Seste sorun yoktur. Birkaç defa denedim ama seste bir sorun yoktur. Ee, saat on iki civarı. Şimdi oradan sonra da belli bir yoğunluk olur. Şimdi bir de insanlar hep diyorlar işte pazarlarda özellikle ekonomik sıkıntıdan dolayı pazarlarda insanlar akşamüstü artıkları topluyorlar filan. Bizim Dalaman'da böyle bir şey yok. Pek böyle bir şey yok. Ha şu vardır, e, belli bir ekonomik seviyenin altındaki insanlar e, pazarda fiyatların biraz düşmesini bekleyerek biraz geç saate gelebilirler. Ama o tür sosyal sıkıntılar Dalaman'da yok. Çok şükür yok. E, belki de Dalaman'ın bölgesel anlamda son yıllarda e, bir cazibe merkezi olması, e, tercih edilmesinin sebeplerinden birisi de budur. Belki de budur. E, bir gün bu giysi pazarını da gezeriz inşallah. E, hava dediğim gibi yaklaşık on beş yirmi civarında bir sıcaklıkta. Kısa kollu gezen, gezenlere, şortla gezenlere de rastlıyorsunuz, montla gezenlere de rastlıyorsunuz. E, gündüzden e, Dalaman Belediyesi sağ olsun bu ışıkları da yakmış, bu lambaları da yakmış. E, bu içerinin aydınlatmasına onların da bir katkısı var. Ama geçen bir programda da söylemiştim, bu pazar yerinin demirlerin, bu direkler artık bunların bir boya alınıp bir komple bir boyanması lazım, bir elden geçmesi lazım. Kaç yıllık boya bunlar, yani paslanmaya karşı tedbir amaçlı bunların bir boyanması lazım. Ee, Dalaman pazar yeri artık hakikaten yani bu nüfus artışından dolayı yeterli gelmiyor. Ee, ileride nasıl bir pazar yeri konsepti düşünülür? Yani nereye yapılır? İşte giysiyle e, yani konfeksiyonla sebze pazarı ayrılır mı, ayrılmaz mı? Onu zaman gösterir, ihtiyaçlar gösterir. Ee, ben şu giysi pazarına doğru gidip oradan size final yapayım. Giysi pazarında görüyorsunuz çok fazla ağır kışlıklar yok. Biraz mevsimlik, baharlık şeyler var. Ee, burada seyyar tatlıcılarımız, e, süt mısırcılar. Biraz giysi pazarında da gezelim. Burada hemen böyle ayaküstü deniyorsunuz. Bu oduncu gömlekler özellikle kızlarda bir moda bu ara. E, çantalar, kasketler. Şuradan şöyle bir gidelim. Arabamızı park ettiğimiz yere buradan direkt çıkalım.
Evet, özellikle e-ticaretin artması sebebiyle konfeksiyon ve buna bağlı sektörlerle iç çamaşırı falan, çocuk giyim, bayan giyim, bay giyim. Bunlarla alakalı biraz sektörde bir sıkıntı var. Burada ayakkabıcılar da var. Ayakkabıcılar da aynı sıkıntı var. Özellikle büyük alışveriş merkezleri ve bunlara bağlı e, mağazalar. Yani biliyorsunuz onları, isim vermeyeyim burada. Bunların yaptığı internet alışverişi dolayısıyla e, mevcut sabit esnaflar zaten sıkıntı çekiyor. E, bu arada pazar esnafı da sıkıntı çekiyor. Halbuki halkın önemli bir kesimi giysi ihtiyacını, ayakkabı ihtiyacını buralardan karşılıyor ama dediğim gibi e-ticaret bunlar önemli ölçüde etkiledi. E bu, bu kaçınılmaz bir şey. Doğal bir süreç. Herkes buna uyum sağlayacak. Ekonomi, serbest piyasa ekonomisinin şartlarında insanlar buna uyum sağlayacaklar. Ama şu pazarların tadı başkadır. Bundan beş yıl, on yıl sonra e, yeni nesil, gelecek nesil bu pazarları bu şekilde görebilecek mi? İşte e, sipariş verip iki tane domates, üç tane biber mi diyecek? Artık ne diyecek bilmiyoruz. E, sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Perşembe Pazarı ile ilgili yaptığım yayınlar çok ilgi çektiği için ve sürekli de yani üzerinden zaman geçse de izlendiği için bugün dedim bir gideyim şöyle. Ben pazar alışverişi pek yapmadık. Ben şuradan bir sadece kavun aldım. Üçlü kavun. on beş lira. üç tane var, dört tane var içinde tatlı. Artık mevsimin son zamanları. Ee, dedim Dalaman Pazarı'na bir gireyim şöyle, insanlar bunu izliyorlar. Özellikle dışarıdaki insanlar, e, şehir dışından ya da ülke dışından insanlar izliyor diye bir çekim yapayım dedim. Ee, YouTube Dalaman T V'ye abone olmaya, arkadaşlarımıza abone yapmaya devam edelim. Ee, efendim hepinize saygılar sunuyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum şimdiden.